Şimdi yine bazı mali tablo kalemleri verilmiş. Asit test oranı yıllar itibariyle nedir diye sorar. Asit test oranı dönem varlık toplamından stokları çıkardık ve kısa vadeli borçlara böldük. Yani stoklar olmadan kısa vadeli borçlar ödenebilir mi? Bunu ölçen bir orantı. Burada dönem varlık kalemlerine bakarsan mevcut verilerden üç tane kalem. Kasa, ticari alacak ve dikkat ticari mal dönem varlık kalemidir. Dönem varlık toplamından stokları çıkaracağız. Burada ticari mal aynı zamanda stok kalemidir. Biliriz stoklar şunlardan oluşur. Stoklar grubu ilk madde malzeme, yarı mamul, mamul, ticari mal, diğer stoklar, stok değer düşüklüğü karşılığı ve verilen sipariş avansı stoklar grubunun alt hesaplarıdır. Asit test oranını hesaplarken şu hatayı lütfen düşmeyin. Dönem varlık toplamını alırken stokları saymayıp bir kez daha stokları çıkarma çok yapılan bir hatadır. Dönem varlık toplamı üç kalemden oluşur. Bu kalemlerden stokları çıkararak bulacağız. Buna göre doksan sekiz yılında dönem varlıkların toplamı kasa, alacak, ticari mal toplam yüz. Stoklar, ticari mal kalemi var altmış, kısa vadeli borç seksen, oran sıfır nokta beş olur. doksan dokuz yılında dönen varlıkların toplamı yüz yirmi, stok dediğim ticari mal altmış, kısa vadeli borç yüz, oran sıfır nokta altı. iki bin yılında dönem varlıkların toplamı yüz elli, stoklar doksan, kısa vadeli borç yüz yirmi, oran sıfır nokta beştir. Hangisi doğrudur? B seçeneği doğrudur. doksan dokuz yılında doksan sekiz yılına göre artmıştır.